Değerli izleyicilerimiz, Molineux Sports'a Euroleague özel programımıza hoş geldiniz. Bugün Anıl'la birlikte Anadolu Efes Valencia, Milano Fenerbahçe Beko maçlarını konuşacağız. Hoş geldin Anıl.
Deşampiyar. Seni ve sana dair her şeyi lügatımda olmayan kelimeler kadar çok seviyorum. İyi ki bizimlesin, iyi ki varsın. Merhaba Berke.
Hiç,
Programa bu sözlerle girmek istedim bugün.
hiç beklemiyordum.
Pierre'in hakkını vermek için. Nasılsın?
İyiyim, çok keyfim yerinde ya. Bu hafta çift maç haftasının ilk ayağında temsilcilerimiz galibiyetle ayrıldı sahadan. Dolayısıyla mutluyum.
Hı hı.
Sen nasılsın?
Ben de gayet iyiyim. Fenerbahçe maçını izledik. Buraya geldik. Önceki gün Efes'te çok güzel bir maç çıkarmıştı. İki maç, iki galibiyet, iki keyifli mücadele.
Evet.
Bizim için adeta harika bir olay program için, seyircilerimiz için.
Evet.
İstersen başlayalım.
İstersen ilk başta Milano Fenerbahçe Beko maçıyla başlayalım. En son oynanan mücadele oydu. Ben sana hemen burada bir soruyla başlamak istiyorum.
Hı hı. Tabii.
Biliyorsun Fenerbahçe Efes hezimetinden ayrıldı. Dolayısıyla bu maç, yani Milano maçı Fenerbahçe için gerçekten zor bir maçtı. Çünkü reaksiyon gösterilmesi gerçekten zor bir mücadele.
Hı hı.
Peki sen Fenerbahçe'nin Efes hezimetinden sonraki reaksiyon nasıl değerlendirirsin?
Koç Kokoşkov o maçtan sonra şöyle bir değişikliğe gitmiş. Her zaman ilk 5 başlayan Ulanovas'ı Bartel'i kesmiş.
Hı hı.
Yerine Ahmet Düverioğlu ve Deşampier'i ilk 5'e monte etmiş. Hatta öyle ki Ulanovas kadroda bile yoktu. Onun yerine Kenan Sipahi gelmiş İtalya'ya. Böyle olunca zaten Vesely ve Ahmet'in uyumu gayet iyi. Zaten Ahmet sezon başında da iyi oynuyordu. Onların yanına bir de şutu olan, savunması olan, özgüvenli, enerjili bir Deşampierre ilk 5'e muazzam katkı getirdi ve takım Milano deplasmanında başa baş mücadele geldi. Yani ilk değişiklik buydu. Oyuncuların bence Kokoşkov farkındalığını arttırmak için böyle bir yola başvurmuş ki iyi ki de yapmış.
Hı hı. Evet.
Gördük bugün. Ondan sonra maça aslında biraz daha tutuk başladık. Ama zaten Milano deplasmanında ne kadar iyi başlayabilirsin? Çünkü Milano öyle bir takım ki Sergio Rodriguez yedekten geliyor.
Evet.
Böyle bir ortam. Luigi Datome yedekten geliyor. Biz de ona karşı iyi hücum ettiğimizi düşünüyorum. Zaten 100 sayı attık bugün.
Evet, Yüksay da burada sana bir istatistik vermek isterim. Şimdi baktım Milano Euroleague'de şu an bu sene ilk defa 100 sayı yemiş.
Hı hı.
Evet. Böyle istatistikler var Fenerbahçe'nin. Hatta Zenit'e de böyleydi sanırım. Zenit çok az sayıyordu.
Evet.
Fenerbahçe bayağı atmıştı.
Evet.
Ya Fenerbahçe hücumda akıyor resmen. Çok iyi hücum ediyor. Ve mesela başlangıçta çok kaçırdı. Nando De Colo, Jan Vesely, özellikle Lorenzo Brown çok kaçırdı.
Hı hı.
Hatta Lorenzo Brown'a da ağza alınmayacak kelimeler söyledi. İzleyicilerimiz bunu ne der bilmiyorum ama edite koyacağız.
Doğrudur.
Burada yazışmalar var bazı.
Doğrudur.
Ama o kadar kötü ki sansürleyeceğiz bazı yerleri. Sen ne diyorsun Pierre için? Pardon Brown için.
Abi Brown yani yani ona kötü sözler söylediğim noktada aslında haklı olduğumu düşünüyorum. Hala arkasındayım. Geri adım yok.
Arkasındasın hala utanmadan.
Ama bak şimdi ilk yarıda öyle saçma sapan şeyler kaçırdı ki. İşte blok yiyor, top kaybı yapıyor. Hani hala Efes maçında işte ondan önceki Alba Berlin maçında da boş turnike kaçırmış bir oyuncu sonuçta.
Hı hı.
Oradan da bir güvenilmezlik var. Ya ben ikinci yarı açıkçası performansından çok şaşırdım Lorenzo Brown'un.
Hı hı.
Ya maç özeline dönecek olursam hani maç geneline dönecek olursam da Fenerbahçe'nin çıkardığı ilk 5'ten tut maç sonu oyununa kadar her şey kusursuzdu. Yani her şey kusursuzdu.
Yani
Hiç bu kadar beklemiyordum.
benim katılmadığım, kusursuzluğa katılmadığım bir nokta var.
Hı hı.
Danilo Barthel hala takıma adapte olamadı bence.
Hı hı.
Ve son dakikalarda çok büyük hatalar yaptı. Rakibe top verdi. Boş turnike atamadı.
Evet.
Savunmada adamını kaçırdı. Barthel'in bu aksaması takım biraz olumsuz yönde etkiliyor. Umarım Kokoşkov oraya da bir çare bulur. Şu ana kadar takımı hangi sorun yaratan bir olay olsa Kokoşkov onun antitezini buluyor ve diğer maça takım bu sorunun arınmış şekilde çıkıyor.
Evet. Hı hı.
Barthel'i tam görürsek Fenerbahçe çok tehlikeli bir takım olduğunu gösteriyor zaten bize.
Hı hı.
Bir kusursuz olacak yani senin dediğin gibi.
Ya Barthel 9 sayı atmış sonuçta, çift taneye yaklaşan bir oyuncu. İstatistik olarak yani güzel bir istatistik ama hani dediğim gibi maç içinde de yaptığı hatalar mevcuttu. Fakat illaki böyle zor maçlarda bir oyuncu o hatayı yapar. Yani bu normal bir şey.
Hı hı.
Sonuçta 40 dakika boyunca maça konsantresin. Orada bir konsantrasyon kaybı o top kaybını yaptırabilir ama yine de o işte 9 sayılık performans Fenerbahçe'nin galibiyetinde de etkisi oldu diyebilirim zaten bunun için. Öte yandan işte Ulanovas kadro dışı kaldı. Özellikle bu playoff yolunda veya Final Four yolunda illa böyle kararlar alınmalı ki takıma bir mesaj verilmeli.
Evet, Ulanovas. Evet evet.
Ki bu doğru bir şeydi.
Takım mesajı verilmeli.
Yani tamam Kenan Sipahi kötü oyuncu. Çok kötü oyuncu. Bunu sen de biliyorsun, ben de biliyorum.
Çok kötü oyuncu yani.
Ama yani bunu illaki bir oyuncudan dolayı kaynaklanmak zorundaydı.
Evet, evet. Ya bu aslında takıma da bir mesaj. Bakın siz böyle oynarsanız ben sizi diğer hafta kadroya bile almam.
Evet, çok değerli bir şey bu. Evet. Aynı işte futbol maçında, futbolda da Fenerbahçe aynı olarak gitti.
Aynen.
Mesela Caner Erkin'i kadro dışı bırakması gibi düşünebiliriz bunu. İlla bir mesaj verilmeli ki takımdan maksimum reaksiyon alınabilmeli.
Evet, evet, doğru, katılıyorum sana bu konuda.
Öte yandan işte yine Veseli, yani bu adamı her maç övmekten artık ben yoruldum. Yani Veseli konusunda artık bir şey konuşamıyorum. Çünkü bu adam övebilecek bütün lafları söyledik ya. Yani gerçekten
Ya biz Veseli'yi övmekten yorulduk ama Veseli her maç çıkıp oynamaktan yorulmadı.
Working on Marshall, crosses him up, goes right, offloads to Kyle Hines, who
yorulmadı.
Bugün
Asla yorulmuyor.
rises up to try and dunk on Dyshawn Pierre, but the play broken
iki asisti daha olsa triple double yapacaktı.
Hı hı.
up by a terrific defensive effort by
Euroleague gibi bir yerde.
Evet.
Takım tam düşüyor, enerji sıfır oynuyor.
Fenerbahce.
Veseli çıkıyor, bir blok, bir smaç, bir orta mesafe.
Ya çok güzel alley-oop.
Ya o kadar değerli bir oyuncu ki.
Ya alley-oop'lar o kadar fazla geliyor ki abi. Hani işte De Colo'yla işte hatırlarsın belki mola sonrasında, mola dönüşünde direkt bir set De Colo'nun alley-oop pasıyla Veseli tamamlamıştı.
Evet, evet, evet.
Fenerbahçe bunu bu sene yaptı. Farkındaysan Fenerbahçe bu sene bu seti kullandı. Çok fazla kullandı hatta.
Evet. Ya Veseli zaten son 2 yılda skorer yönünü biraz unutmuştu. Bu yıl bunu hatırladı ve asist yönünü o kadar çok geliştirdi ki hatırlarsan e, bir tane böyle rebound pozisyonu var.
Hı hı. Hı hı.
Topu tipledi Nando De Colo, De Colo üçlük attı.
Hı hı.
Maçın sonunda De Colo'nun üçlüğünde reboundu aldı. De Colo'yu çıkardı. Bir üçlük de oradan geldi. Ya asistleri çok değerli, sayıları çok değerli. Veseli bu takımın her şeyi. Veselisiz bu takım olmaz, düşünemiyorum.
Her şey, her şey kesinlikle. Kesinlikle her şey.
Evet.
Katılıyorum sana bu noktada. İşte dediğin ilk 5'te bahsettiğin gibi Dyshawn Pierre yani biraz bence geç alınmış bir karar Kokoşkov için.
Hı hı.
Ben yine de buradan eleştiriyorum. Sonuçta geçen hafta mesela Efes mücadelesinde Barthel ilk 5 başladı ve oyuncu değişikliği geç yaptı Anıl. Yani sadece maçı seyretti ve seninle geçen hafta konuştuğumuz gibi maça erken müdahale edebilseydi Kokoşkov belki maçın seyri değişecekti. Fakat işte bugün gördük Bartel'lerine e, Dechampierre'in başlaması ilk 5'te maçın seyrini değiştirdi. Oradan da sonuç alınabilirdi yani.
Ya, onun neden kaynaklandığını ben sana açıklayayım.
Hı hı.
Kokoşkov NBA'den gelmiş bir koç ve NBA'de şöyle bir sistem vardır. Sizin ilk 5 oyuncularınız ilk 7 dakika oynar. 7. dakikada 3 tane değişiklik olur. Giren çıkan bellidir. Bunlar ikinci periyotun ortasına kadar oynar. Sonra sürekli rotasyonu değişiklikler olur. Bu zaten sezon başından sonuna kadar playoff dönemine kadar böyledir.
Evet. Hı hı.
Oyun nereye giderse gitsin koçlar çok sık değişiklik yapmaz. Oyun akışına bırakır biraz.
Ama işte bunun da dezavantajını gördü Euroleague'de.
Kokoşkov Euroleague'de de, evet, evet, evet. Gördük. Bu zaten hata Euroleague için Sizin oyundan odağınız bir dakika bir saniye bile düşse hemen farklar yiyorsunuz veya fark eriyor.
Elbette. Koçlardan bahsettik. Hani bugün de aslında Kokoşkov'un Messina'yı yenmesi çok büyük iş Kokoşkov açısından Euroleague tarihinde.
Evet,
Yani Messina sonuçta çok değerli, çok tecrübeli bir hoca ve Kokoşkov'un onu alt etmesi çok değerliydi Fenerbahçe Kokoşkov adına.
evet, evet. Ya Messina çok değerli bir koç.
İstersen. Hı
Biliyorsun şu an NBA'nin lideri Utah Jazz. Utah Jazz'in baş antrenörü Quin Snyder Messina'nın yardımcı antrenörüymüş bir zamanlar.
hı. Evet.
NBA'ye gitmeden önce öyle düşünüyorum. Messina o kadar büyük bir isim. Onun da basketbolla katkısını göz ardı etmiyoruz ve seviyoruz koçu.
Ki zaten elbette elbette yani takımın playoff potasını tutmasından belli zaten bu.
Hı hı.
İstersen biraz da Milano tarafına geçebilir miyiz?
Geçelim Milano için ne konuşmak istiyorsun?
Milano'da işte iki tane eksik vardı. Zach LeDay ve Malcolm Delaney gibi takımın ana taşlarından birer tanesiydi.
Hı hı.
Onlar yokken de yine Messina'ya atıfta bulunmak istiyorum. Onlar yokken de bu takımı skorer açısından 92 sayıya kadar çıkardı Messina. Yani iki oyuncu eksikken bu kadar fazla top noktaya çıkabilmesi de büyük başarı. Ki Milano'nun kadrosunda şöyle bir özelliği vardır.
Ya,
Milano'da en uzun oyuncudan, sahanın en uzunundan en kısasına kadar herkes oyun kurabiliyor. Herkes topu getirebiliyor. Kyle Hines top getirebiliyor abi bu adam.
evet, evet.
Kevin Punter getirebiliyor. Micov getirebiliyor. Ve bunlar
Datome o görev işte Datome'yi de getirir yani. Herkes yapabilir.
getirir. Bu işte yani gerçekten takımın ne üzerine kuruldu belli burada. Herkes bir rol sahibi olabiliyor takımda.
Evet.
Herhangi bir sakatlık, sakatlık olduğunda da bunun faydasını görebiliyor işte takım.
Ee,
Mesela Malcolm Delaney çok iyi oyun kurucu, çok, çok iyi bir şutör sonuçta. Fakat takımda sen o rolü herkese verirsen onun yokluğunu bazen hissetmezsin.
hı hı. Evet evet. Ya bir de mesela maç sıkıştığında, oyun sıkıştığında, çıkmaza girdiğinde senin sorun çözümü var. Sergio Rodriguez'in var. Kevin Punter'ın var.
Kesinlikle.
Mükemmel bir şutör.
Evet.
Micov, Kyle Hines içeride iyi bir oyuncu, iyi bir skorer. Dış savunması var. Datome keza öyle. Ya çok çeşitli, çok fonksiyonel bir kadro.
Evet.
Ve başlarına da Koç Messina var.
Oldukça tecrübeli. Hı hı.
Evet. Ya burada olmaları mucize değil.
Kesinlikle.
Milano'nun şu an puan sıralamasındaki yeri. Fenerbahçe Milano yönelik büyük iş yaptı.
Kesinlikle ya. Evet de işte hani tecrübeliden kastım Sergio Rodriguez'in kariyeri ortada. Micov'un kariyeri ortada.
Hı hı.
Datome'nin kariyeri ortada. Gerçekten yani koç tecrübeli, takım tecrübeli. Yani takır takır işlenmiş sistem var Milano'da. İşte Fener Milano'yu bu kadar överken Fenerbahçe'nin de Milano'yu alt etmesi büyük başarı gerçekten.
Evet evet, kesinlikle.
Bu maçla ilgili başka söyleyeceğin bir şey var mı?
İstersen Anadolu Efes tam da ben onu diyordum.
Milano Fenerbahçe maçıyla
Sözümü kesmeseydin.
<laughs>
E, Anadolu Efes Valencia maçına geçelim diyecektim istersen.
Olur, olur, tamam, olur.
99-83 gibi bir skor var ortada.
Abi Sertaç Şanlı, senin Döşampier'e aktardığın sözlerin aynısını Sertaç Şanlı'ya iletiyorum ya.
Hı hı.
Yani
Çok özel bir oyuncu ya.
Ergin Ataman'ın tedrisatından geçerek bir canavar haline geldi. 20 sayı kariyer rekoru. Ve bunu Euroleague'de Valencia'ya karşı yapmış olması da bence bir başarı. Ya mesela kim ki atılan 20 sayı Valencia atılan 20 sayıya kadar değerli olmaz.
Hı hı. Evet.
Onun dolayı da Sertaç'ı burada tebrik etmek lazım. Tabii Efes'te Fenerbahçe maçı aksine biraz daha bütün oyuncuların oyuna girdiği, herkesin hani önceki programlarda bahsettiğimiz gibi daha kolektif bir takım gördük yine. Fenerbahçe maçının aksine işte Simon, Larkin, Basa, Beaubois yani hepsi skor çok iyi çift haneye çıktı ve skor anlamında gerçekten yük paylaştırıldı diyebilirim.
Hı hı. Şöyle destekleyeyim ben seni.
Hı hı.
5 tane oyuncu çift tane skorları Anadolu Efes'te.
Tamam aynen. Aynen öyle. Hı hı.
Hatta Sertaç'ın da istatistiklerini vereyim girmişken.
Hı hı.
6'da 4 2 sayılık %67.
Çok iyi. Müthiş.
3'te 3 3 sayılık, 3'te 3 servis atış.
Yani ve
Sertaç Şanlı'nın geldiği noktada muazzam gerçekten.
gerçekten bir canavar. Özellikle ilk yarının sonunda attığı üçlük.
Evet. Abi inanılmazdı ya. Ya Sertaç Şanlı'nın böyle üçlük atması bilmiyorum, muazzam bir doğa olayı sanki.
Yani kariyerinin zirvesi mi acaba?
Olabilir. NBA'ye gider mi peki, o konuda ne diyorsun? Şu an tam NBA'de aranan uzun tipi.
Ya ben aslında ben aslında NBA'ye gitmesini istemiyorum ya.
Ben de istemiyorum yani. Türkiye'de kalsın, Avrupa'ya renk atsın. Efes'te de başarılara ulaşsın.
Evet, kesinlikle.
İhtiyacımız var. Milli takım açısından da ihtiyacımız var.
Evet, aynen.
Sertaç Şanlı gibi bir uzuna.
Milli milli takımda Sertaç Alperen Şengün. Yani zaten müthiş bir uzun kadromuz var bence yani.
Oo.
İki tane uzunumuz da gayet iyi. Gayet başarılılar yani ikisi de kendi takımlarında.
Şöyle, şöyle bak.
Hı.
Sertaç 5, Alperen 4, Cedi 3, Furkan 2, Larkin 1.
Evet.
Of, şu kadroya bakar mısın?
Harika ve bu beşliğin hepsi de şutör. Yani şut atabiliyor hepsi.
Evet, evet, evet. Şut atamayan yok yani.
Alperen'in üçü var. Sertaç'ın üçü var. Hepsinin var. Orta mesafesi var hepsi. Müthiş gerçekten. Ya umarım bu senin dediğin ilk 5 monte edilir Orhun tarafından.
Umarım ya, umarım. Milli takımda izlemeyi seviyorum.
Evet. Evet.
Belirli bir seviyeyi aşarız artık.
Umarım. Efes Valencia maçıyla alakalı işte Efes 18 üçlükle kulüp rekorunu kırdı. Bu da dikkat çekici bir istatistik zaten.
Hı hı,
Valencia'nın peki dış savunması yok. Dış savunması olmayan bir takım ya. Hani onun da seyir zevki yüksek geçer Valencia'nın maçları genelde.
diyorsun.
Evet. Sen ne demek istersin Efes maçıyla alakalı?
Ben Boban Dubljevic performansını çok sevdim. Zaten sevdiğim oyuncu.
Hı hı.
15 sayı attı.
Hı hı.
Prepeliç'in üçlükleri ekstra geldi bana ama o da Valencia maçı izlemediğim için ekstra gelmiş. Önceki maçlara baktığım zaman Prepelic yani yağmur ekmek gibi, böyle bir tabir var mı yağmur ekmek gibi bilmiyorum ama o tabir neyse o kadar üçlük atıyor.
Öyle bir oyuncu. Peynir ekmek gibi miydi?
Evet peynir ekmek gibi pardon.
<laughs> Yağmur ne alaka?
<laughs> Yani çok geç saatte çekiyoruz bu programı.
Evet.
Artık olur o kadar.
Evet.
Ya senin dediğin gibi dış savunma oyuncuları biraz eksik kalıyor. Hem de fiziksel olarak ufak kalıyorlar. İşte Sam Van Rossum olsun.
Hı hı. Sastre.
Derek Derek Lawrence Williams olsun. Evet evet, bu oyuncular kalıyor.
Hı
Derrick Williams pardon guard olarak söyledim.
hı.
Fizikli ama basketbol bilgisi zayıf bir oyuncu ve biraz da IQ'su da zayıf sanırım. Çok oyuncu kaçıyor, çok pozisyon bilmiyor. O yüzden savunmada güvenilmez yani.
Bilmiyorum. Ama hücumda çok zevk veren bir oyunu var gerçekten ya. Smaçlarıyla özellikle zaten.
Evet evet. Ya ama o da bazen sorun yaratıyor. Hatta bir kere Larkin'e sanırım hücum faul yapmış, hatırlıyor musun? Dirseğini açmış dönerken.
Hatırlıyorum, hatırlıyorum, hatırlıyorum. Evet, evet hatırlıyorum.
Orada da yorumcu şey demişti. Derrick Williams sadece maç yapmaya odaklandığı zaman hata yapabiliyor diye.
Doğru, doğru.
Ama yine de basketbol seyircisi olarak izlemek zevkli tabii.
Tabii ki, tabii ki de. Öte yandan işte az önce dediğim gibi Milano en uzundan en kısasına kadar oyun kurabilen bir takım. Valencia ise yine aynı tabirle en uzundan en kısasına kadar şütör bir takım bence. Yani Dubljeviç'in üçlü var.
Hı hı.
Prepelic. Gerçekten bu takım da bir üçlük sevdalısı bir takım.
Üçlük sevdası bir takım ama yeteri kadar verim alınabiliyor mu bilmiyorum.
Ya bence Efes'e karşı aldılar.
Evet, şu an,
14 mü? Bakmıştım 13-14 tane üçlü var maç içinde. 14 sanırım. Evet 14'tü. Yani bence gayet iyi bir sayı.
hı hı.
Yani iyi bir sayı ve Efes'e karşı kurtarmayabilir. Normaldir yani bu. Yani başka takıma karşı kurtarır 14 tane üçlük.
Doğrudur. %45 üçlük isabeti var. Çok iyi bu oran. Orada hakkını yemeyelim.
Evet evet.
Peki şey ne diyorsun?
Kesinlikle.
Valencia iyi oynuyor diyoruz. Bak övdük bu kadar. Puan sıralamasında 10. sıradalar. 14 galibiyet, 13 mağlubiyet.
Hı hı. Ya bunlar kesinlikle kesinlikle işte ben de oraya değinecektim zaten.
Euroleague'in ne kadar dişli olduğunun da bir kanıtı bu yani. Bas
Ya sonuçta benim Euroleague'de en beğendiğim takımlardan birisi Baskonya'dır. Baskonya'nın bile playoff potasına girememesi dışında kalması yani bu ligin ne kadar mücadeleyi isteyen, ne kadar fazla dişli bir lig olduğunu göstergesi zaten.
evet.
Öte yandan çok kötü diyoruz.
Çok yani rezil oynuyor diyoruz Asvel için. Bir anda üst tarafa çıkıyorlar. Barcelona'yı yıkıyorlar. Yani sürprizlerle dolu bir lig sonuçta.
Biz bu ligi bu yüzden seviyoruz. Bu ligin sefiriyiz.
Kesinlikle.
Ölene kadar bu lig için her şeyi yaparız yani.
Peki 30 saniye, 30 saniye kim ki Real Madrid atar mısın?
<laughs> Ya ben ne yapayım? Kim ki 17 maçtır sanırım yıkılıyordu. Böyle bir istatistik vardı. Euroleague tarihine geçti en çok mağlup olan takım olarak. Ve bir anda geldiler, Real Madrid yendiler ya. Ben maçı izlemedim. Ya zaten izlemem ki maçını da.
Ben de izlemedim. Yani. Hı hı.
Lan dedim, bu maç ne oldu bir bakayım. İnanamadım yani kendime. Bir sayı farkla yenmişler. Alex Shved 22, Eric McCollum 22. Senin zaten iki tane süperstar gardın var Euroleague seviyesinde.
Yani.
Bu adamları kullanıp biraz da kolektif çabayla savunma yaptırdığın zaman zaten belirli bir oyun oynarsın.
Ama iş işten geçti işte.
Ama kim ki de evet evet, işten çok geçti. Artık onları konuşmaya gerek yok zaten.
Yani.
Takım bu arada mali açıdan falan çok kötüymüş. Yani oyunculara para da ödenmiyormuş.
Evet.
E, iki tane yabancı kalmış sadece takımda. Herkes terk etti.
Ya işte bu Zaytsev falan var. Gördüğüm en kötü Euroleague oyuncusu.
Evet.
Net diyorum sana bunu.
<laughs>
Çok kötü ya.
Ya, öyle ya kim ki. Kim ki artık çok konuştuk, boş ver. Real Madrid ne diyorsun?
Real Madrid aynen. Real Madrid hemen sana iddiada iddialaşabilir miyiz istersen tabii sen istersen yani.
Serbest düştü Real Madrid. Ne hakkında?
Abi Real Madrid playoff'a giremeyecek.
Girer ya. Real Madrid winner tabii. Bence çok net girer.
Giremeyecek. Giremeyecek. Yani
Girer girer.
sonuçta sezonun tam ortasının civarı falan Campazzo NBA'ye gitti. Dolayısıyla hala oyun kurucu arayışında bir olan takım Real Madrid.
Hı hı.
Hala bir oyun mantalitesinde bir değişikliğe gidemeyen bir takım. Ben açıkçası playoff'tan uzak kalabileceğini düşünüyorum. Çünkü fikstürü de zor. Ya son maçı da Fenerbahçe'de. Fenerbahçe'nin sahasında. Yani bildiğin o maçta kan çıkar. Öyle bir maç gerçekten. Ya bundan dolayı da ben Real Madrid'in
Ya fikstürü zor. Ben zaten Real Madrid hiç sevmem. Euroleague'de en sevmediğim takımlardan birisi ama dediğim gibi winner bir takım ve takımda Pablo Laso gibi bir koç var.
<laughs>
Onlar da tecrübesiyle bu zorluğu aşarlar.
evet. Hiç sevmiyorum bu arada.
Ama ki umarım kalamazlar burada.
Hiç sevmiyorum.
Ben de kalmamalarından yanayım. Çünkü Fenerbahçe iyi yer açılmış olur. Çok güzel olur yani. Hem alt taraftan sevdiğimiz Zalgiris var. O çıkar yukarı.
Yani Baskonya var oradan.
Bunlar olabilir.
Evet.
Evet evet.
Şöyle puan durumuna bakıyorum da şu an.
Ne?
İşte ne bileyim ya. Sonuçta Fenerbahçe'den bahsetmişken Fenerbahçe Real Madrid ters gelen bir takım. Ya son maçta işte her şey son maça kalırsa da orada Fenerbahçe galibiyeti görebiliriz.
Vallahi ölüm gibi bir maç ya.
Evet ya umarım
Umarım kalmaz işler oraya kadar.
kals bilmiyorum da böyle kalsa bile beraber seyretmeliyiz o maçı bence.
Erkenden koparırız. Yok yok yok. Evet, evet, beraber izleriz ya.
Aynen öyle.
İşler oraya gelirse.
Evet.
Sona geldik mi o zaman?
İstersen kapatalım. Evet.
Sen kapat.
Yorulduk. Euroleague çift maç haftasının ilk ayağındaki maçları değerlendirdik bugün Berke ile beraber. Yarın yeni maçlar başlıyor. Efes CSK maçı var. Çok önemli.
Çok önemli.
Sonra Fener Asvel ve Cuma günü programı kaydedip Cumartesi yeni programı kanala koyarız. Şimdiden bunun için iyi seyirler diyelim sizlere. Belki senin ekleyeceğin bir şeyler var mı?
İyi seyirler. Çok güzel kapattın ya. Teşekkür ederim yükümü hafiflettiğin için.
Teşekkür ederim. Ben moderatörlüğü de devralabilirim.
Yok yok.
Molineux Sports'u işten fethedeceğim artık arkadaşlar.
<laughs> Feda olsun sana.
Tamamdır o zaman kapattık. İyi günler.
Haydi kapattık. Hoşça kalın.
Come on, let's go. I feel devotion.